Çocuklar hoş geldiniz. Bugün sizlerle nesne sayısını belirleme ve yazma konusunu öğreneceğiz. Bu bizim ikinci sınıfımızın ilk dersi. Hazırsanız hemen ikinci sınıf matematik derslerine başlayalım. Öncelikle rakam nedir? Rakam sayıları yazmak için kullanılan sembollerdir çocuklar. Yani biz sayıları rakamlarla yazıyoruz. Nedir bu rakamlar? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9'dur. Yani bizim 10 tane rakamımız var çocuklar. Biz bu 10 tane rakamla bütün sayıları yazıyoruz. Bu rakamlarda en çok çocuklar karıştırdığınız yer genellikle buradaki 0 oluyor. Rakamlar kaç tane dediğimizde genelde 9 tane diyorsunuz ya da sayarken 0 atlıyorsunuz. Buradaki 0'a bir dikkat çekelim. Hemen devam ediyorum. Geçelim iki basamaklı sayılar. Bu videoda biz verilen nesnelerin sayısını iki basamaklı sayılarla nasıl yazacağız bunu öğreneceğiz. Hemen devam edelim. Rakamlar 10 tane demiştik. Bunların en büyüğü hangisiydi? 9'du değil mi? Biz 9'a çocuklar 1 eklersek, yani saymaya 9'dan devam edersek hangi sayıya ulaşıyoruz? 9, 10 diyoruz değil mi? 10 iki basamaklı bir sayı. Neden? Çünkü iki tane sayı var yan yana yazılmış olan. Hemen bakıyoruz buraya. İki basamaklı sayılar iki rakamın yan yana gelmesiyle oluşur. Yani biz 10 için ne demiştik? İki basamaklı bir sayı demiştik. Neden? Yan yana iki tane rakam var çocuklar. Yan yana iki tane rakam varsa biz buna iki basamaklı sayı diyeceğiz. Hemen birkaç tane daha yazalım. Rakamları hatırla. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9'du değil mi? Rastgele bunlardan iki taneyi yan yana getirirsek iki basamaklı sayılar oluşturmuş olacağız. Mesela 3 ile 4'ü yazdım. Ne oldu bu? Bizim 34 sayımız oldu ve iki basamaklı bir sayıdır. Mesela 5 ile 1'i yazdım. Bu sayı 51 oldu. Bizim iki basamaklı bir sayımızdır. Peki 0 ile 7'yi yazdım yan yana. Bu hangi sayı oldu? Bu çocuklar 7 oldu. Başa 0 geldiğinde bizim miktarımız değişmiyor. Bu yine 7 sayısı. Dolayısıyla bununla ilgili bilmen gereken en önemli şey nedir? 0 çocuklar başa geldiğinde iki basamaklı bir sayı oluşturmaz. Hemen devam ediyorum.
Konuya tam olarak geçmeden önce onarlı saymayı hatırlayalım. Neden? Çünkü iki basamaklı sayıları yazmak için onarlı saymaları bilmemiz lazım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 ve 100 çocuklar. Bunlar bizim onluklarımız, onarlı sayarken söylediğimiz sayılar. Geçen yıldan bunları biliyorsunuz zaten. O yüzden bu sene sadece bir hatırladık. Şimdi geçelim sayılara. Aşağıda kaç tane domates vardır? Hemen sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Burada 22 tane domates var. Peki ben bu 22'yi nasıl yazacağım? Şimdi aslında söylerken çocuklar dikkatli bir şekilde söylerseniz orada bir ipucu var. Ne diyorum? 22. Yani önce 20'yi söylüyorum, sonra 2'yi söylüyorum, değil mi? Onluklar işte bu yüzden önemli. Biz iki basamaklı sayıları yazarken bu onlukları referans alacağız kendimize. Yani bu onluklardan yola çıkarak yazacağız. 22 demiştik. 22'yi yazarken şunu yapacağım. 22 ya bu. Buraya 20 olarak çocuklar 2'yi yazacağım. Yanına da diğer 2'yi ekleyeceğim. Bu ne olacak? 22 sayısı olacak. Videonun ilerleyen kısımlarında bu şekilde domatesler veya armutlar olmayacak. Bu sayıları nasıl göstereceğim? Bu şekilde göstereceğim size. Bunlar ne demek? Hemen bir öğrenelim. Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bakın bu gördüğünüz blok tam 10 tane çocuklar. Bu da 10 tane. Bunlar da birer tane. Yani biz bunlar için neyi söyleyeceğiz? 10, 20, 21, 22. Kaç tane var burada? 22 tane var. Bunu nasıl yazacağım peki? 22 olarak yazacağım. Şimdi sayıları yazmaya devam ediyoruz. Aşağıda verilen blokların temsil ettikleri sayıları yazalım. Hemen yazalım. Bunlar nelerdi çocuklar? Bunlar 10 taneydi. Onlukları hatırladın mı? 10, 20, 30, 31, 32, 33, 34. Şimdi 34 dedim. Bu ne demek çocuklar? 30 ve 4 demek. Peki bunu ben iki basamaklı bir sayı olarak nasıl yazacağım 34'ü? Bak şimdi 31, 32, 33 ve 34 şeklinde yazacağım. Şimdi ne değişiyor benim sayımda? 30'dan sonra yanındaki sayılar değişiyor yalnızca. 31, 32, 33, 34 şeklinde yazıyorum.
Hemen geçtim buradaki sayıya. Onluklarımı sayalım. 10, 20, 30, 40, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57 sayısı. 57 ne demek? 50 ve 7 demek. Şimdi ben onlukları hatırladım değil mi? 50 bu şekildeydi. Şimdi buradan 57'yi nasıl yazacağım? Az önce ne demiştim? Sadece yanındaki sayılar değişiyordu değil mi çocuklar? 50, 51 olması için buraya 1, 52 olması için buraya 2. O zaman 53, 54, 55, 56 ve 57'ye gelmem için buraya 7 sayısını yazmam lazım. Dolayısıyla 57'yi bu şekilde yazıyorum. Hemen birkaç tane daha yapalım bundan. Sayalım. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 61, 62, 63. 63 ne demek? 60 ve 3 demek. 63'ü yazmam için ne yapmam lazım? Şu sonundaki kısma 3 getirmem lazım. Bu şekilde 63 sayısını da yazmış olduk. Hemen devam ediyorum. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88 sayısı. Yani 80 ve 8 sayısı. Ne yapıyorduk 88'i yazmak için çocuklar? Bu sondaki sayıyı 8 ile değiştirmem gerekiyordu değil mi? 88 olarak yazabilirim. Hemen devam edelim. Aşağıda verilen sayıların okunuşlarını yazalım. Hemen yazalım. Bu hangi sayı? Bak burası 40 ve 8. 48 sayısı çocuklar. 48 nasıl yazılır? 48 şeklinde olacak. Devam ediyorum. 37 sayısı. 37 şeklinde yazılır. Burada anlaman gereken şey ne çocuklar? Her kelimenin arasına boşluk bırakıyorum. Bu Türkçe'de yazım kurallarında da size çıkabilir. Her kelimenin arasında boşluk bırakarak yazmam gerekiyor. Yazmaya devam ediyorum. 81. Nasıl yazacağım? 81 şeklinde yazılır. 73. Nasıl yazacağım? Boşluğu unutmadan yazıyorum. 73 şeklinde yazılır. 95 sayısı nasıl yazılır? 95 şeklinde yazacağım. Ve son olarak 29 sayısı, onu da yazalım. 29. Bunları yazarken ne yapmadık? Buradaki boşlukları unutmadık. Hemen süper soruyla bu derse veda edelim.
Süpermen, Süpermen Futbol Kulübü'nün sahip olduğu topların ve kupaların sayısını not almak için sayım yapıyor. Süpermen bu sayımda hangi rakamı iki kere kullanmıştır? Şimdi çocuklar, bu soruyu ben çözmeden önce ekranı durdurup kendi başına çözmeye çalış. Daha sonra benim çözümümü izleyerek kendini bir kontrol et. Doğru çözmüş müsün, çözememiş misin? Eğer doğru çözebildiysen bu konuyu anlamışsın demektir. Seni tebrik ediyorum. Eğer doğru çözemediysen videoyu tekrar baştan izlemeyi unutma. Hadi soruya geçelim. Öncelikle Süpermen futbol toplarının ve kupaların sayısını bulacak ve bunları not alacak. O zaman ona yardımcı olalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Burada kaç tane top var? 23 tane top var. Burada kaç tane kupa var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane kupa var. Şimdi sorum neydi? Süpermen bu sayımda hangi rakamı iki kere kullanmıştır? Şimdi bu sayıların ikisine de bakıyorum çocuklar. Hangisi iki kere kullanılmış? Burada da 3 kullanılmış. Burada da 3 kullanılmış. O zaman Süpermen hangi rakamı iki kere kullanmıştır? 3 rakamını iki kere kullanmıştır diyeceğiz. Evet çocuklar, bu dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.